Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Ee, bir önceki videomda bu konuyu anlatmıştım ve orada sizin dikkatinizi çekmek için bazı yerlerde bilinçli olarak hatalar yapmıştım. Şimdi bu videoda onları düzelteceğiz ve bu sayede daha iyi anlayabileceğiz. Mesela ki burada normalde aslında burada bir yanlışlık yok. Sizi yine şaşırttım. Arkadaşlar burada B A diye gösterilemez. Ya da tek harfle. Ve fark ettiyseniz bir tane daha yolu söylemedim. Burada A B yazmıştım ya. B A yapıp ters taraftan parantezle yapabiliriz. Do e, burada da yine C'de hata yaptım. Bunu da normalde yapmıyorduk elbette. Burada şey olarak da gösterilebilir. Mesela B A parantez içi iki taraftan. A B ya da bu, bu şekillerde de gösterilebilir. Zaten sonrakilerde bir yanlışlığımız yoktu. Gördüğünüz üzere. O zaman bu hataları gösterdiğime göre umarım daha iyi anlamıştır, anlamıştırsınız. Gelecek videolarda görüşürüz.